Trabzon tam on ikiden vurmaya hazırlanıyor. Yıldız avı başladı. Yeni sezon, yeni planlama. Kulübe talip var. Çok da zor durumda kalırsa satabilir ki satışla ilgili bilgileri sizlerle bir önceki videomda paylaşmıştım. Bana kalırsa kesinlikle olması gerekiyor. Detaylara bu videomda girmeyeceğim ama bildiğim bir şey var. Karadeniz devine de hani yakınlığını da tanınıyorum, biliniyorum. Ve Bordo Mavili ekip yeni sezonda artık bu seviyelerde olmak istemiyor ve haliyle transfer yapacak, takımını güçlendirecek, güncellenecek falan filan derken daha farklı bir Bordo Mavili ekip yeni sezonda İnanıyoruz ki izliyor olacağız. Başkan bu konuda zaten mahcup, taraftarlarına karşı, camiaya karşı oldukça mahcup. on altı transfer, iç transfer ve bunun yanı sıra farklı gelişmeler var. Bu gelişmeleri sizlerle birlikte paylaşacağım. O keyifli video geliyor arkadaşlar ve sizler de eminim ki benim gibi bu haberleri aldıkça mutlu oluyorsunuz. Çünkü haberleri bizlerden <laughs> alıyorsunuz. Mutlu olmanız gerekiyor. Trabzonsporlu kurmaylar bu aralar telefonlarına bakıyorlar. Çünkü artık taraftarların da burasına geldiği için cevap vermeliler. Basında bazı bilgileri paylaşmalılar. Aksi takdirde tabii ki ya taraftar o camiadan uzaklaşacak, tribünleri boş bırakacak ya da bilgi paylaşarak bir şekilde onları geri çevirip motive etmeleri gerekiyor. Yani yeni sezonda şu anda benim içtiğim gibi keyifle kahve içip Trabzonspor'u izliyor olacağız. Yani umutluyuz bu konuda arkadaşlar. Ve devam edelim. Bordo Maviler sezon sonunda büyük tadilata Beşiktaş gibi girecek. Bakın Beşiktaş videolarımda da aynı cümleleri kullanıyorum. Beşiktaş da aynı şekilde büyük tadilata girecek. Çünkü şampiyonluktan çok çok uzak kaldılar. Bir gerçek var ki bu Fenerbahçe ve Galatasaray'la mücadele edebilmesi oldukça güç ve haliyle tadilat şart oldu, elzem oldu. Düşünüyor musunuz? Yani dört büyük takım var. Bu dört büyük takımın ikisi şu anda hedef olarak üçüncülüğü önüne koymuş ve aynı şekilde alabildikleri takdirde Türkiye Kupası'nı alarak sezonu tamamlamak istiyorlar. Bir moral olacak ama bu gibi takımların da olması gerektiği yer belli. Zirve arkadaşlar. Şampiyonluktan bahsedebilmesi adına dediğim gibi güçlü ve geniş bir kadro kurması gerekiyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yedekleri şu anda hem Beşiktaş'ın hem de Trabzonspor'un on birini oluşturacak isimler. Yani kimse kusura bakmasın. Gerçekleri söylüyoruz. Hani gerçeklerle de yüzleşmemiz gerekiyor. Biz bizimle paylaşıyoruz. Sizler de benim gibi düşündüğünüzü gayet iyi biliyorum. Ve gelelim Bordo Mavili ekibin sezon sonu için şu anda attığı ilk adımlara. Kapının önünde menajerler yatıp kalkıyor. Bundan bahsedebilirim. Bana gelen rakam şu ana kadar altmış üç tane menajer futbolcu tavsiyesinde bulunmuş. Her birini dinliyorlar. Her birini takip ediyorlar. Ancak size net bir şey vermiyorlar. Şimdi devre arası transfer yapamamıştı. Bir transfer yapmıştı. Çok diye de oturdu. Yani isabetli bir takviye olmuştu. Ve sezon sonunda bu gibi isimleri bıraktılar. Çünkü sezon sonu çoğunun bonservisi elinde olacak. Bunu gayet iyi biliyorum. Ve Karadeniz'de ve o isimlerle sezon sonu için, bakın sezon sonu planlaması yapıyor. Şu anda flörtleşme halinde.
Tabii ki isimleri hiç kimseyle paylaşmıyorlar ama biz de yurt dışı basından, yurt dışı basında bizden aldığı haberleri kendi ülkelerinde paylaşıyorlar. Çünkü buradan da yurt dışına giden futbolcular oluyor. Ve gelelim Karadeniz devindeki Mentes'in büyük katkısı. Aslında bu haber benim haberim değil ama paylaşacağım. Bakın oradan nasıl bir noktaya geleceğim. Bu Manuel transferinde diyorlar ki Mentes'in de devreye girdiği ortaya çıkmış. Yani iddiaya göre Galatasaray'ın Belçikalı oyuncusu kendisini Trabzonspor konusunda arayan vatandaşı Manuel'e şehre öve öve bitirememiş. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Maşallah diyeceğim. Teşekkürler de diyeceğim. Yani diyebilirsiniz de ama Trabzon şehrini Mentes ne kadar tanıyor ki bu kadar övsün. Yani Trabzonspor övebilir ama yani şehre adım basmamış bir deplasman dışındaki futbolcu ne kadar bilgi verebilir? Pek inandırıcı gelmedi. Evet, Türkiye'yi övebilir bakın. Trabzonspor büyük camiadır diyebilir. O başka bir şey ama bu çok daha başka bir şey. Trabzonspor yaz transfer dönemi öncesi planlarda netleşmeye başladı. Önümden de okuyorum unutmamak adına. Çünkü sezon sonunda bakın şu olacak. Ya bu transferler yapacaklar ki ya da Katar şehrine satacaklar arkadaşlar. Ben satıştan yanayım çünkü hayal edemeyeceğiniz Trabzonspor'u sermaye, ya futbolda sermaye konuşuyor artık. Doğru isimleri getirememekte Trabzonsporlar bu konuda oldukça başarılı. Ama tabii baktığınız zaman şöyle bir Arabistan piyasasına veya gidin Katar piyasasına veya veya Avrupa piyasasına güç onlarda arkadaşlar. Yani Manchester City, Paris Saint Germain saymakta bitiremeyeceğim takımları yöneten kitleler onlar ki bu güç onların elinde. Hatta dünyayı yöneten İngilizler dahi orada bir mahalleleri var. Özel mahalle, sermayelerine muhtaç olduklarından dolayı İngilizler onlara dokunamıyor, dokunmuyorlar ve o mahalleye onlar dışında kimse de girmiyor. İsmini unuttum, söyleyeceğim. Aklıma gelirse söyleyeceğim. Evet, büyük bir değişime girmesi beklenen Karadeniz temsilcisinin şu anda kadrosunda on üç yabancısı bulunuyor. Gelenler de olacağı gibi gidenler de olacak. Zaten ikisi de yanlış hatırlamıyorsam kiralık olarak gitti ve aynı şekilde gelecek sezon on iki yabancı ile oynanılacak bir lig olacak. Ama dediğim gibi hani Futbol Federasyonu seçimlerinde olacağından ötürü hani kulüpler basılsa bu rakam yukarı doğru çıkabilir. Bence çıkmaması daha iyi olur. İlk hedef Onuachu. Bu arada şunu belirteyim. Adana Demirspor'la oynayacak bu karşılaşma öncesinde Onuachu ve Pepe'nin sonradan oyuna girebilecek, yani kadroya alınacaklar ama on birde olmayacakları yönde açıklamaları var ki bu açıklamaları çok doğru bulmadığımı da ifade edeyim ama bir taktik de olabilir arkadaşlar. Çünkü hani onların da bir kupa maçları vardı. Turnuvadan geldiler. Yorgun, bitkin, şu bu derken aradan bir hafta geçti. Futbolcu iki günde hazır olur. Pek inandırıcı gelmeyen haberlerden biri de buydu. Yani bana pek inandırıcı gelmeyen, dediğim gibi iki futbolcu iki günde kendine gelir. Ve Trabzonspor'un elinde Joan Fernandez gibi bir futbolcu var. Takres Fontas ve sakatlıkları sorunuyla Mislav Orsic kaderlerinde bu sezonda geri kalan bölümlerde belirlenecek kaderleri ama Mislav Orsic'i tutarlar. Oynadığı takdirde tutarlar. Hani bana geri dönüşte oldukça zor geliyor.
Çünkü o tür sakatlıkları yaşamış olan futbolcuları hatırlıyorum. Hiçbiri geri dönmedi. Yani Orsic'te dediğim gibi bir Fenerbahçe maçında sahada olması bekleniyor ki öyle bir maçta da sahada olacak ki olmasa onun için daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama şimdilik bu oyuncularla devam edilmesi tabii ki planlanıyor. Ama sezon sonunda dediğim gibi Fernandez, aynı şekilde diğer stoperler, işte bu gibi isimler Enis Bardhi'yi de katabilirsiniz. Bana kalırsa hiçbiri Trabzonspor'un futbolcusu falan filan değil. Eğer öyle düşünenler varsa şampiyonluk hayali kurmasınlar. Trabzonspor'u ekonomik olarak refaha çıkaracak projede son aşamaya gelindi. Bu bir ayrı önemli çünkü borcun yüzde seksenini kapatacak olan bir proje ve hükümet de destek veriyor. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan sadece sportif başarıları değil kulübün geleceğine de yatırımı yapıyor desek yeridir ama işte o transferleri de batırıyor. Ya bu yüzden de biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Bahsettiğim proje Kartal projesi. Büyük anlamda büyük emekler harcanıyor ve Trabzonspor'un uzun uğraşlar sonrasında Sadri Şener yönetimi döneminde satın aldığı Kartal projesindeki önemli bir aşamaya geldi. Aradan da bayağı bir zaman geçmiş yani ve nasip demek ki şimdiki başkana ve bu proje hayata geçmesiyle birlikte Trabzonspor ekonomik anlamda rahatlayacağı gibi transferlerini daha rahat yapacaktır. Bundan söz edebiliriz. Aynı Galatasaray'ın Riva'da gerçekleştirdiği proje gibi Bordo Maviler'de bu projenin hayata geçmesi bekleniliyor Karadeniz devinde. Sezon sonuna kalmaksızın resmileşeceği yönünde edinilen bilgiler var. Yani Trabzonspor'da yakınlığım oldukça fazla. Zaten transferleri sezon sonuna bırakmasının bir sebebi de buydu arkadaşlar. Ekonomik sıkıntılardan kaynaklanıyordu ve gayrimenkullerde işte hayata geçirilecek. Diğer taraftan niye ben sordum bunu, hatta bugün bir görüşme yaptım. Trabzonspor'un eski efsane isimlerinden bir tanesi ki Divan Kurulu Başkan adayı Hayrettin Hacısalihoğlu'na. Neden dedim ki e, Akyazı dolgu alanında bir Trabzonspor akaryakıt istasyonu planlanmıyor. Hükümetten isterseniz yardımcı olur diye düşünüyorum. Yani düşünenlerden biri. Nereden bakarsanız bakın yıllık iki milyon avro gibi bir para oradan kasaya girer. Yani Trabzon'la Trabzonsporsuz yapmazlar, sahip çıkarlar. Evet, diğer taraftan yönetim açıklama yaptı ve Kartal projesiyle ilgili olarak Trabzonspor yönetiminden şu şekilde bir açıklama geldi. Ciddi pozitif şekilde ilerlemeler kaydettik, ciddi emek sarf ediyoruz ama onun süreci biraz daha uzun dediler. Protokoller bayağı bir sürecek. Çok yakın zamanda Kartal projesi tanıtılıp lanse edilecek ve aynı şekilde de huzurunuza çıkmış olacağız. Yani tanıtım süreci var. Bu sezon sonunu bulacak olan bir proje. Bundan rahatlıkla söz edebilirim. Fakat şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Hangi transferlere döndünüz diye bir soru sordum. Yani evet, bu proje hayata geçecek, borçlarınızı kapatacaksınız. Belki benim sizlere sunduğum Akyazı dolgu alanda bir proje daha yaparsınız. Akaryakıt istasyonu gibi, bu bir hayli önemli. Pekala, ne olacak? Kaç transfer yapacaksınız? Şu andaki listemizde diyorlar altı transfer yapma gibi düşüncemiz var. Bu zaten dedim sadece yedek kulübenize yeter. altı transfer yapacaksanız yedek kulübenize yeter. Güldüler. Gülen, yani ismi de söylemeyeceğim sizlere. Yaklaşık olarak on gibi transfer planlamalarında var ve isimler de dediğim gibi o yirmi sekiz otuz yaş bandında olacak.
Çünkü yirmi küsür yaşlarında aldığı futbolcuların çoğundan hatta hiçbirinden yararlanmalı da desek yeridir. Bu yüzden Abdullah Hoca da hani böyle profesyonel yetişmiş isimler üzerine yoğunlaştığı yönünde edinilen bilgiler var. Ha, bu arada takas yöntemi de kullanabilirler. Bunu da belirteyim. Ha, Adana Demirspor maçına yarın geleceğim. Ayrıca onunla ilgili bilgiler vereceğim. Ama şimdi takas yöntemi Trabzonspor'un çok isteyip de bugüne kadar başaramadığı bir olay. Yani bunu başarabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü Trabzon'un istemediği futbolcuyu rakiplerin neden istesin? Şimdi dedim ya turnayı gözünden vurmaya hazırlanıyor diye, aslında turnaları gözünden vurmaya hazırlanıyorlar. Bakın Almanlar bir stoperi servis etti. Hem Beşiktaş'a hem Trabzon'a. Otuz bir yaşında bir stoper, oynayan bir futbolcu. Tam beş yüz yedi maç oynamış, sakatlığı da bulunmuyor. İşin doğrusu hani Manuel'de oradan geldiğinden dolayı ben, bana inandırıcı geldi. Hatta Union Berlin'de oynuyor. Yani Trabzonspor'un eski teknik direktörünün çalıştırdığı ve şu anda vazgeçemediği isim olarak lanse ettiler. Bu isim de Knapo arkadaşlar. Yani Knapo ki tecrübede de Knacho da olabilir. Zorlanıyorum. Geldiği zaman dilimize alışır. Böyle bir ismi Trabzonspor'a yazdılar. Demek ki bazı futbolculara para ödeyecekler. Aksi takdirde oyuncunun sözleşmesi devam ediyor. Beşiktaş'a da yazıldı. Trabzonspor'a da yazıldı. Ee, görecek, bekleyip göreceğiz. Daha çok erken diyeceksiniz ama Trabzonspor'un o kadar çok transfere ihtiyacı var ki çok erken demek saçma olur. Çünkü şimdiden kollarını sıvamalı ki hani sezon biter bitmez cuk diye o imzaları getirip şampiyon olduğu sezonda yaptığı gibi attırabilsin diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.